Oysa bu zinciri Vanş saklamış. Bizse o masum çocuğu cezalandırdık. Onu polise verdik.
Ben kazandım, sen kaybettin. Masaya her şeyini koymadığın iyi olmuş. Yoksa itibarını, ailenin itibarını ve Veer'i, her şeyi kaybederdin.
Bu oyunu sen kazandın. Satya değil. Belki bir oyun kaybedilebilir. Ama ailemizin onuru asla kaybedilemez. Ne düşünüyorsun büyük baba? Yoksa ona yaptığımız haksızlığı mı? O zamanlar küçüktüm, bilmiyordum. Hiçbir şeyin farkında değildim. Ama bir anda polis gelince gerçekten çok korktum. Her şeyi unutmuştum. Ama sen şimdi hatırlamaya başladın. Satya'ya gerçekten çok büyük haksızlık ettik.
O zamanlar farkına varıp cesaret edebilseydik eğer, doğru kararı verirdik. Oysa ben böyle büyük bir hatayı nasıl yaptım anlamıyorum. Veer, benim yüzümden Satya'ya büyük haksızlık ettik. O zaman cezasını benim çekmem gerekiyor, öyle değil mi? Ama benim cezamı bütün aile çekti. Bütün bunların sorumlusu benim. Hepsinin.
Neden kendini sorumlu olarak görüyorsun büyük baba? Herkes hata yapabilir.
Kabul ediyorum büyük baba. Evet, Satya'ya haksızlık yapıldı. Başına gelen şey çok kötüydü. Ama kim olduklarını daha önceden bilseydim Satya ve Sachi'den özür dilerdim. Ama buna kimse fırsat vermedi. İçlerinde öyle bir öfke var ki intikam almak için deliye dönmüşler resmen. Ve bu intikam ateşi herkesi yakabilir büyük baba. Aynısı Satya'nın da başına geldi. Ama ben biliyorum büyük baba. Satya bir yere gitmedi. Buralarda bir yerde o. Ve fırsatını bulur bulmaz bize kesinlikle zarar vermeye çalışacaktır. Gidip ondan özür dileyeceğim. Bütün bu yanlış anlaşılmaya bir son vereceğim. Ve onun öfkesini dindirmek için elimden gelen her şeyi yapacağım büyük baba. Büyük baba, Satya kötü bir insan değil. Sadece çok acı çekmiş.
नन्हे नन्हे से हाथों में गुड़िया पुरानी, किस्मत अपनी तो जैसे।